Eğer ki buradan bir kaçakçılık maçakçılık gibi bir <laughs> düşünceniz varsa asla aman diyeyim yani. Yani özetle aslına bakarsanız ben tek başıma çıkamıyorum arabayla. Şimdi arkadaşlar öncelikle Yunan vatandaşı bir eşiniz olması <laughs> lazım. Ama baya baya didik didik aradılar. Yani sevgili eşim ara sıra bana söz veriyor.
Evet. Evet. Hello'lardan bir demet.
Selam.
Hello. Yunanistan'a gidiyoruz. Arabayla Yunanistan'a gidiyoruz. Ve çok kısa süreliğine gidiyoruz. Bugün gideceğiz, yarın döneceğiz. Size de bu yolculuğumuzda tüm aslında sürece dair bilgi vereceğiz. Arabayla gümrükten nasıl geçiliyor, ne gibi evraklara ihtiyacınız var, neler yapmalısınız vesaire gibi. Şu anda da benzinimizi almaya gidiyoruz. Ardından da annemi alacağız ve yollara revan olacağız.
Ayrıca şunu da görmüş olacaksınız. Karlı bir yolda, karlı bir günde İstanbul'dan Yunanistan'a nasıl gidilir? Bunu da <laughs> bu videoda bulabilirsiniz.
<laughs> Evet, deneyeceğiz. Söylemek istediğimiz bir şey var mı aşkım şu anda?
Ya bana şu an şey mi veriyorsun?
Ne?
Bir önceki videodan.
<laughs> Sade istiyorum.
Sade. <laughs> Hadi görüşürüz.
Sade istiyorum. Sade. Efendim yolumuza çıktık. Annemi almaya doğru gidiyoruz. O sırada dedim ki beyim beyim. Neden <laughs> dedim anlatmıyorsun? Arabayla Yunanistan'a nasıl gidiliyor? Nasıl belgelere ihtiyacım var?
İnsanlar bilgilensin.
Evet.
Şimdi arkadaşlar öncelikle Yunan vatandaşı bir eşiniz olması <laughs> lazım. İlk adım bu, anladınız mı? Bunu yapmanız lazım. Siz de daha kolay vize alırsınız. Neyse bu kısımları geçiyorum. Yeşil sigorta diye bir şey lazım arkadaşlar. Arabayla gidebilmek için. Bunu 15 günlük, aylık ya da 3 aylık gibi sürelerde alabiliyorsun. Tabii belirli farklı fiyatlarda alıyorsun. İşte 10, 15 günlüğü 20 euro. Biz 3 aylık aldık yanlış hatırlamıyorsam. O da 50-55 euro falandı.
Evet.
Aldığın günden itibaren 3 ay boyunca aslında Schengen bölgesinde herhangi bir yere arabanla geçiş yapabiliyorsun aslında istediğin yere. Yeşil sigorta da gerçekten yeşil bu arada. Yani şaka değil.
Evet.
Arabanın bir köşesine koy. 3 ay boyunca istediğin ülkeye git. Sadece işte gümrükten çıkarken İpsala'da sormuyorlar ama şeyde soruyorlar yanlış hatırlamıyorsam. Yunanistan'da bakıyorlar yanlış hatırlamıyorsam.
Yunanistan'da soruyorlar, evet.
Onun dışında da arabayla giderken yapmanız gereken başka bir şey yok. Yine zaten klasik pasaportunuzu, yurt dışı çıkış harcınızı yanınıza almanız gerekiyor. Yurt dışı çıkış harcı artık dijital. Bunları hallediyorsunuz. Ekstradan sadece yeşil sigorta giriyor. Bilginiz olsun. Benden bu kadar.
Şeye ekleyebiliriz belki de yeşil sigortayı örneğin Yunanistan'a gidiyorsunuz. Hani Yunanistan üzerinden almanız zorunlu değil.
Evet.
Avrupa Birliği, herhangi bir Avrupa Birliği ülkesinin yeşil sigortasını alırsanız ki biz şu anda Bulgaristan üzerinden yeşil sigortayı yaptırdık. Bu yeşil sigortayı yaptırırsanız aslında diğer ülkelerde de geçerli oluyor Avrupa Birliği sınırları içerisinde. Tüm sigorta şirketleri de bu yeşil sigortayı veriyor zaten diye biliyorum.
Evet veriyorlar.
Arabanın sesi de geliyorsa arkaya bir önceki editte olduğu gibi ben her şeyi düzeltirim arkadaşlar. Hiç merak etmeyin.
<laughs>
<laughs> Her şey düzelecek.
Kurgucumuz efsane.
Birinci videoyu izledikten sonra kendimizi geliştirdiğimiz noktalar var. Örneğin şu anda mikrofonun sesi doğru alıyor olması lazım. Yani bir sağdan bir soldan duymuyor olmanız lazım iki mikrofonla. Onu biraz düzeltmeye çalışırken acı keder dram yaşandı.
Evet. Onun dışında mesela düzelttiğimiz bir şey, hatta düzeltilen bir şey daha var. Sevgili eşim ara sıra bana söz veriyor.
Evet.
Bunu da düzelttik arkadaşlar.
Bu son upgrade ile birlikte geldi.
Evet evet. İyi ki de geldi.
1.2.0 sürümünde.
<laughs>
Ve ama seslerimiz üst üste binmesin diye şu anda birazcık daha birbirimizi bekliyoruz konuşmadan önce. Çünkü ayıramadım. Koca çenemi ayıramadım hiçbir yerden arkadaşlar. Yavaş yavaş da gidiyoruz annemi almaya. Herhangi bir şekilde aklımıza bir şey gelirse tekrardan açarız zaten. Ama büyük bir ihtimalle bir sonraki açacağımız yer gümrük sınırı olur. Ve oradan geçerken hangi aşamalardan geçiyorsunuz bunlardan bahsederiz. Öpüyoruz şimdi sizleri.
Bye bye. Şu an geldik. Yani geldik derken şu an Türkiye gümrüğünden geçtik.
Evet.
Ve şu an Araf'tayız.
<laughs> Daha değil, tam değil.
Şu an daha tam değil miyiz?
Aynen, tam çıkış yapmadık.
Ben kendimi Araf'ta hissediyorum. Evet. Arabamızın halini gösterelim. Arabanın hali. Biraz yaklaşmak istiyorum. Bu nedir arkadaş? Nereden çıktık biz ya?
<laughs>
Yani <laughs> nasıl bir cendereden çıktık?
Biraz zorlu yollardan geçildi. Işığı arkamıza alalım tekrar.
Evet. Şimdi şurada zaten duty free'miz var.
Evet.
Birazdan da Yunan tarafına geçeceğiz.
Aynen.
Burada herhangi bir araç sigortasına falan bakılmıyor. Bilginiz olsun Türkiye'den geçerken. Yunan tarafı bakacak. Onun dışında pasaportlarımızı falan verdik. Bir kamera sistemi var orada.
Evet.
Bütün herkes çıkıyor arabalarından ve iniyorlar aşağıya. Kameraya bir kendilerini gösteriyorlar. Sonrasında da geçişinizi yapıyorsunuz zaten. Herhangi bir problem de yaşamadık.
Evet. 3 aşamalı bir geçiş var. İlk aşamada aracınızın sadece plakası okunuyor. Direkt geçiyorsunuz. Ardından burada işte pasaportlarınızı verdiğiniz ve yüz tanıma sistemine sizi tekrardan bir dahil ediyorlar. Ne olursa olsun aslında istiyorlar tekrar tekrar. Sadece yurt dışı çıkış harcınızı erkenden halletmeyi unutmayın. Çünkü bazen burada sıra oluyor, bazen olmuyor. Tabii şimdi kış olduğu için çok sırada kalmadık biz de. 2 tane şey açıktı, gişe açıktı sadece. Ardından da aracın sahibinin aracın içerisinde olup olmadığı kontrol ediyor. O önemli bu arada. Yani siz yurt dışına çıkıyorken herhangi birisi sizin aracınızı kaçırıyor mu, kaçırmıyor mu, ne oluyor diye Bir soruyorlar. Teyit ettikten sonra da ilerliyorsunuz zaten. Son bir çıkış aşaması var. Orada da bu üçüncü aşama olan. Orada da sadece yine plakanız kontrol ediliyor. İçeriden herhangi bir şekilde kaçak çıkış olup olmadığına dair. Ve Yunan tarafına geçiyorsunuz.
Yani özetle aslına bakarsanız ben tek başıma çıkamıyorum arabayla.
Evet.
Benim sevgili eşimin üzerine <laughs> olduğu için araba.
Günaydın.
Onun da olması gerekiyor mecburen.
Evet.
Durumlar böyledir efendim.
Bizim yaptığımız hatayı daha önce bunu iki kere de yaptık. Sizin yapmamanız için söylüyoruz. Google Maps size Selimpaşa yakınlarında iki tane çıkış yolu, yani iki tane gidiş yolu gösteriyor. Bir tanesi Selimpaşa'ya döndürüyor, diğeri de Tekirdağ'a doğru devam ettiriyor. Siz Selimpaşa'ya dönün.
Aynen. Düz devam etmeyin. Düz gidiyorum ne kadar güzel demeyin.
Evet.
Oradan sağa dönün arkadaşlar.
Evet, o Selimpaşa önemli. <laughs>
Çünkü sağ şerit öyle bir şerit ki anlatamam. Böyle çukurlar yok.
Evet.
Arabanızı seviyorsanız sağdan gidin.
Evet.
Hiç düz yol müz yol, hiç o taraflara hiç bakmayın bile.
Evet.
Düz yol sizi çünkü bir boka sürüklüyor yani. O yüzden hiç gerek yok yani.
<laughs> Şeyleri falan çektik zaten, göreceksiniz onları da. Hani girişte nasıl bir ambiyans sizi karşılıyor. Bu yeni yapılmış gümrüklerden bir tanesi bu arada. İpsala'dan geçiyoruz biz.
Hı hı.
O yüzden gayet modern ve güzel, hani eski haline göre çok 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 şey değişti. Şimdi Yunan tarafına gideceğiz. Yunan tarafında da aslında aynı standartlardan geçiyor olacağız. Orada sadece arabadan inmemize gerek yok. Direkt arabanın içerisindeyken veriyoruz.
Evet.
Ha, bir de şeyi de söyleyelim. Türk gümrüğüne geldiğinizde gümrük muhafızları aracınızı kontrol ediyor.
Evet.
Doğal olarak da hani kaçak bir ürün var mı yok mu vesaire bunlara bakıyorlar. Genel anlamda bir göz muayenesi gibi, göz kontrolü gibi düşünebilirsiniz onu.
Yani hiç... Bakın öyle açtığın gibi kapatıyorsun bagajı. <clears throat> Son bir hatırlatma yapacağım hayatım.
Evet.
O da şu. Arkadaşlar biliyorsunuz ki yurt dışında benzin her ne kadar onlar için ucuz olsa da bizim için pahalı olabiliyor. Bizim için pahalı olduğu için gümrüğe gelmeden önce Şapçı Petrol var.
Evet.
Shell.
<laughs> Reklam değildir.
Reklam değildir. Aynen öyle. Oradan da deponuzu fullleyip yolunuza devam edebilirsiniz. Bilginiz olsun.
Evet. Öpüyoruz şimdi. Yunan tarafına doğru geçiyoruz.
Bye bye.
Hello'lar.
Şu an dönüyoruz.
Evet.
Dönüş yolundayız. Şu an tekrar Yunan tarafından geçtik. Orada zaten yine pasaportumuzu, kimliklerimizi verdik. Şimdi Duty Free'nin önündeyiz.
Evet. Çok hızlı bir geçiş oldu zaten. Hiç araba yoktu.
Evet, hiç araba yoktu yani. Tek başımızaydık.
Hiç beklemeden direkt olarak geçtik. Tax free almaya çalışan 3-4 tane yaya vardı. Onlardan da zaten bahsederim istiyorsan hayatım.
Aslında yurt dışında satın almış olduğunuz her şeyde vergiden muafsınız. Doğal olarak da bunların vergisini alabiliyorsunuz. Tax free alanları da direkt olarak gelip işte bu ürünlerin vergisini kartınıza ya da nakit olarak alabildiğiniz imkan sağlayan alanlar. O yüzden de özellikle Yunanistan çıkışında tax free'de bayağı bir sıra oluyor. Bilginiz olsun. Çünkü çok yakın olduğu için herkes işte PlayStation almaya ya da başka ürünler almaya buraya geliyor. Telefonlarını almaya vesaire. Ardından da Türkiye'de bunları kullanıyorlar. Telefon alıyorsanız yine kaydettirmeniz gerekiyor. PlayStation'larda da garanti süresi galiba bir yıl mı oluyor?
Evet, bir yıl. Telefonlarda da genelde bir yıl.
Evet.
O aslında telefonun koduna göre değişiyor. Gürcistan'dan aldıklarınızda bildiğim kadarıyla şey yok. Ama Yunanistan aldıklarınızda bir yıl garanti var. Bu arada şöyle de bir durum var. Daha önceden tax free 24'tü. %24'ünü geri alıyordunuz ama artık bir aracı kurumla anlaştı Yunanistan. Ve artık bu aracı kurum sebebiyle onlar %12'sini alıyorlar. Size de %12'si kalmış oluyor. Yani tax free'yi %12 olarak değerlendirebilirsiniz artık.
Evet.
Eskisi kadar aslına bakarsanız çok da makul ve mantıklı olmuyor baktığınız zaman.
Evet. Yani belki çok sık gidip geliyorsanız biraz makul oluyordur. Ama zaten o da çok ne diyeyim illegal bir durum olduğu için yakalandığınız senaryoda yani çok fazla ürün aldınız.
Hı hı.
Şimdi Türkiye'ye girerken araçlar kontrol edilecek. Tıpkı Türkiye'den çıkarken araçlar kontrol edildiği gibi. O yüzden dikkatli olursunuz. Zaten sınırdan geçirebildiğinize geçiremediğiniz şeyler var.
Evet.
Örneğin işte et vesaire tarzında şeyleri geçirmeye kalkarsanız ve Türk gümrüğünde bu bulunursa direkt olarak ya el konuluyor ya da uyarılıyorsunuz aslında. Şimdi biz de birazdan geçeceğiz. Burada zaten şu anda yapacağımız bir şey kalmadı. Yunan gümrüğünden geçiş oldukça basit. Sadece pasaportlarınız kontrol ediliyor, geçiliyor.
Hı hı.
Şimdi Türk gümrüğünden geçerken de aslında giriş sırasında gerçekleşen tüm işlemler sırayla gerçekleşecek. Eğer çok şey yapıyorsanız, belki sık gidip geliyorsanız zaten biliyorsunuzdur ama çok fazla ürünü olanların bazılarına bakıyorlar. Çok doldurduysanız. Ha bir de şeye bakıyorlar aslında temelde. Yunan gümrüğünden alabileceğiniz belirli sınırda ürün var.
Hı hı.
İşte 2 litreyi geçmemesi gerekiyor sert içkilerde diyebiliyorum. 40 derecenin üzerindeki içkilerde.
Evet.
Ve 2 kartonu geçmemesi gerekiyor sigaranın. Yanlış bilgi olabilir bu arada. Çünkü biz çok duty free'den hani böyle alışveriş yapıp geçiren insanlar olmadığımız için hani bilmiyorum.
Evet. Yani doldurmuyoruz. Bir litre içki alıyoruz ya da 2 litre içki alıyoruz.
Evet.
Devam ediyoruz. Aslında sınırı muhtemelen hiçbir zaman aşmıyoruz ya da sınıra bile ulaşmıyoruz çoğu zaman.
Geçmiyoruz. Evet.
Bu arada şey de hatırlatalım. Onu aslında geçerken de söyleyebilirdik ama geçerken unuttuk. Yunan tarafına geçtiğinizde hemen aşağı yukarı 3 kilometre ya da 4 kilometre sonra bir tane gişe var arkadaşlar.
Evet.
Bu gişeye 1.60 euro ödeme yapmanız lazım o otoyoldan devam edebilmeniz için.
Evet.
Burada kart geçmiyor, bilginiz olsun. Kart ibaresi var ama o kart ibaresi yanlış bilmiyorsam Yunanlıların kullanmış olduğu bir tane kart var. O kart sanırım geçiyor.
HG Gişe ikiye bölünmüş durumda, yani birden fazla şeye bölünmüş durumda, vezneye bölünmüş durumda. Genellikle iki tanesi bu hep bizde HGS mantığında olan şey dışında o.
Hı hı.
Hiç konuşamadım, hiç anlatamadım ama üçte hayır.
Nakit.
Üçten iki tanesi evet nakit doğru. Bir tanesi de HGS şeyi oluyor ama kredi kartı veremiyor muyuz bilmiyorum.
Heh.
Daha önce hiç kredi kartı denemedik ki.
Denemedik ama dayım şey demişti. Burada sadece bizim okuttuğumuz kartlar var. O kartlar geçiyor sadece demişti diye hatırlıyorum. Onu olmadı bir araştırır. Ona göre buraya altına not geçeriz.
Evet, yanlış bilgi olmasın.
Ya da düzeltme videosu çekeriz evde.
Evet, çünkü biz Yunanistan'a her geldiğimizde euro yapıp vesaire geldiğimiz için hani bilmiyoruz, kart denemedik zaten. Hani gişede kart denemedik şimdiye kadar hiç.
Evet. Denemedik evet. Belki de oluyordur bilmiyoruz.
Evet. Bir de bazen bu arada yine Yunanistan'a gelirken şey yaptığınızda hemen sınırdan geçtikten sonra bazen de trafik polisleri oluyor. Orada sizin sürücü belgenizi istiyorlar, ehliyetinizi istiyorlar.
Evet.
Girerken de çıkarken de 1.60'lık bu otoyol parasını vermeniz gerekiyor.
Aynen öyle.
Ve aynı zamanda otoyoldan çıkacağınız yere göre de örneğin işte biz Şapçı'dan çıktık. Oradan çıkışta 1 euro veriyorsunuz. Daha ileriden çıkarsanız yine ona göre farklı ücretler veriyor oluyorsunuz.
Hı hı.
Otoyol girişleri bizdeki mantıkta paralı bir şeyde, sistemde ama çok daha cüzi bir miktar kalıyor tabii ki.
Evet. Efendim durumlar böyledir.
Evet, bunun dışında şimdilik notumuz yok.
Başka söyleyeceğim bir şey var mı hayatım?
Türkiye'de tekrardan çekmeyiz büyük bir ihtimalle. Devam ediyor oluruz yola. Herhangi unuttuğumuz bir şey olursa da zaten artık eve girmeden önce bir tamamlarız. Sonradan aklımıza geliyor bazı şeyler.
Aynen bir şey videosu yaparız olmadı. Tamamlama videosu gibi bir şey yaparız belki.
Evet, tamamlama videosu. Bir de rüşvetinizi gene sona ekleriz diye düşünüyorum.
Evet.
Onun için de izlemeye devam edin. Ha bu arada abone olmayı unutmayın ya. Biz onu hiç söylemiyoruz şimdi.
Onu artık ilerleyen videolarda çok yeniyiz.
Çok yeniyiz. Evet.
Onu da bir 5-6 video atalım ondan sonra söyleriz onu.
Yok, abone olmayı unutmayın ya.
Ona. Dilenciliğe ben sonra başlayacağım merak etmeyin.
Ben şimdiden başlarım, hiç sorun değil.
Sen başla ben daha sonra başlayacağım.
Abone olun, beğenin, zilleri, bildirimleri açın efendim. Güzel videolar gelecek.
Ya hadi be bir şu karımın hatırına bir yapıverin be bunları be yani onu.
Evet. Bir sonraki videomuz Kopenhag videosu olacak.
Evet.
Ondan sonraki videomuz da Atina videomuz olacak.
Evet sonra Saraybosna vesaire devam ediyor olacağız arkadaşlar.
Aynen. <clears throat>
Aşağı yukarı Temmuz ayı dışında Eylül'e kadar doluyuz.
Evet.
Temmuz'u da ayarlamaya çalışıyorum.
Temmuz'u ayarlayacağız. Onu da bildireceğiz sizlere. Öpüyoruz şimdi. Umarız bir şey unutmuyoruzdur.
Öpüyoruz.
Rüşvetinize doğru ilerliyorsunuz videoda diye düşünüyorum.
Bye bye.
Bye.
Arkadaşlar biz şu an Türkiye tarafına geçtik. Bilginiz olsun.
Evet.
Ama Türkiye tarafına geçerken ilk defa böyle bir şeyle karşılaştık.
Ya daha önce ben hiç karşılaşmamıştım açıkçası. Sen karşılaştın mı bilmiyorum hayatım.
Yani çok çok önce karşılaştığım bir şeydi.
Yani böyle ön kapıları açtılar, arka kapıları açtılar, bagajı açtılar. İşte aracın ön tarafında böyle ne bileyim işte Öz'ün ayağının altında hemen böyle poşetlerimiz var. O poşetlerin içine böyle ellediler, mellediler, bir şeyler yaptılar.
El soktular.
Bir de şey düzenimize de bir tık karıştılar. İşte bu çantayı neden bagaja <laughs> koymadın diyor bana. Yani içinde kişisel bilgisayarım var ya da ne bileyim iş bilgisayarım var. Ha bunları çok kibarca sordular.
Evet.
Orası ayrı bir mevzu da.
Evet.
Ama baya baya didik didik aradılar. Yani eğer ki buradan bir kaçakçılık maçakçılık gibi bir <laughs> düşünceniz varsa asla aman diyeyim yani.
Evet. Evet.
Bulgar tarafına.
Yok deme öyle ya.
Kapı kule miydi oraya?
<laughs> Hayır hayır. Hiçbir yerde değil.
<laughs>
Yani illegale hiçbir şekilde bulaşmayın. Çünkü nasıl ne zaman denk geleceği belli olmaz. Hani böyle şey gibi düşünüyor olabilirler. Şimdi çok sıklıkla Yunanistan'a gidip gelen ve araçla gidip gelenler.
Evet.
Ya bir şey olmuyor zaten, Türk tarafında kontrol işte sadece arka bagaja bakıyor diye düşünüyor olabilirler. Normalde evet öyle yapılıyor ve çok sıkı bir denetim yok. Ama denk gelirsiniz çok canınız sıkılır. Çünkü bizim iki araç önümüzde direkt böyle bir şeyler alıp gittiler. Normalde araçlara bakan gümrük muhafızı onunla birlikte içeri gitti. Sonra tekrar kaldığı yerden araçları kontrol etmeye devam etti.
Evet.
O yüzden iyi insan, dürüst insan olmak birazcık gerekiyor. Yoksa çok gerilirsiniz yani. Ki bizim hiçbir şeyimiz olmamasına rağmen böyle uzun zaman sonra işte eşyalarımız mıncıklanınca falan bayağı bir garip geldi.
Aynen aynen. Evet. Ya ben dediğim gibi bu 5. falan oluşu herhalde benim arabayla girişimin 5.
Evet.
kez falan girdim ben ama yani ilk defa böyle bir sıkı denetim gördüm.
Evet.
Ha, bazen şey oluyor bu arada, atıyorum bir önündeki arabayı denetliyorlar. Giriyor, bakıyor, ediyor, karışıyor ama sana geç diyebiliyor.
Evet.
Öyle hani örnek seçip 3-5 tane onu yapıyorlardı ama burada özellikle hani gerçekten de aranılmayan araç en azından bizim sol taraftaki sıramızda geçmedi.
Evet.
Bir garip ama ya bence olması gereken bir kontrol, orası ayrı bir mevzu.
Evet, evet.
Ama dediğim gibi kaçakçılar Yunanistan'a gelmesin.
<laughs> Onun haberini vermek istedik hemen.
<laughs>
Şimdi son zaten çıkış kapısından çıkacağız ve İstanbul'a doğru devam edeceğiz.
Aynen öyle.
Bu noktadan sonra bir şeyimiz yok.
Hatta şöyle bir göstermek istiyorum. Çıkacağımız yeri de hemen değiştiriyorum.
Tamam.
Evet, buradan da çıkacağız ve ondan sonra artık Tekirdağ, arkasında çok küçük bir Edirne Keşan tarafı, oradan da artık ver elini İstanbul.
Evet. Tam tersini söyledin. Önce Keşan, evet.
Tam tersini mi söyledim?
Önce Keşan, sonra Tekirdağ, sonra Silivri ve İstanbul.
Tamam, işte Türkiye haritasına bakılabilir bununla alakalı.
<laughs>
Devamında da artık İstanbul, ver elini İstanbul. Efendim durumlar böyledir. Tekrar görüşene kadar kendinize cici bakıyorsunuz. Şöyle bir döndüm.
O senin kadar hızlı dönemedi.
Evet, benim kadar hızlı dönemedi.
<laughs>
Tekrar kendimize döndürdüm.
Ha, okey. Öpüyoruz size. Bye.
Görüşürüz, dikkat edin kendinize.
Yapıyor.
Neredeydi kuşum? Neredeydi kuşum? Gel. Ay sen kapılarda mı karşılıyorsun bizi yine? Ma? Ma kuşum?
Yani insanlara kıçını geçen videoda döndün.
Merhaba. Gene herkes kıçını gördü. Herkes. Bizi kapıda duyunca sen bağırmaya mı başladın? Ay. Ay çok pardon. Ay bu nasıl bir güzellik? Kimin kedisi bu?
Kızım.
Uf kuşum. Ay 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 ay.
Oni.
<laughs> Hadi bay bay de. Ay götünü gösterme, en son yüzünü göster.
Bak bakayım bir. Ha, bay bay de.
Bye.